İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada elli altı ilde kafes operasyonu kapsamında mali suç örgütleri üyelerine karşı eş zamanlı olarak düzenlenen operasyonlarda şu ana kadar yüz elli şüpheli şahsın yakalandığını kaydederek operasyonların devam ettiğini belirtti. Emniyet Genel Müdürlüğü, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Başkanlığımız koordinesinde İl Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele ve Mali Şube Müdürlüğümüzce elli altı ilde operasyonlar düzenlendi. Tefecilik, kamu kurum ve kuruluşların zararına yönelik nitelikli dolandırıcılık, kişilere karşı nitelikli dolandırıcılık, ihaleye fesat karıştırma, resmi ve özel belgede sahtecilik, vergi usul kanununa muhalefet ve parada sahtecilik suçlarını işleyen üç yüz altmış yedi şüpheli şahsa düzenlenen operasyonlarda şu ana kadar yüz elli şüpheli yakalandı. Operasyonlarımız devam ediyor. Operasyonlar kapsamında çok sayıda ruhsatsız tabanca ve bu suçlarda elde edildiği değerlendirilen çok miktarda para ve çek senet ele geçirildi. Operasyonları gerçekleştiren polislerimizi tebrik ediyorum. Aziz milletimiz müsterih olsun. Halkımızın huzurunu kaçıran mali suç örgütlerine, organize suç örgütlerine ve çetelere nefes aldırmayacağız. Şafak sökerken de, gün batarken de her an enselerinde. Hepsini bir bir yakalayıp adalete teslim edeceğiz.